Şeytan sinirlendi. Beni biliyorsun Rabbim. Senin katında, senin katında aldığım görevleri de biliyorsun. Seni ne kadar sevdiğimi de biliyorsun. Sen de görüyorsun ki insanoğlu verdiğin onca nimete, verdiğin onca hizmete rağmen sana şükürsüzlük ediyor. Sana iftirada bulunuyor, isyanlar ediyor. Onlar dünya hayatını, madde hayatını çok önemsiyor. Görüyorsun işte, ins, an, anda kalabilen ins. Onlar anda kalamıyor. Onlar kin güdüyor, kibirleniyorlar deyince Rabbimiz ona dedi ki, ey şeytan, senin bilmediklerini bilenim, görmediklerini görenim. Ama sana şunu söylerim. Eğer benim sözüme sadıklardansan git ve o kavmi uyar deyince şeytan iradesini kullanarak ben bu görevi kabul etmiyorum dedi. Şimdi anladınız değil mi? Rabbimizin yaratımında her şey irade üzerinedir. İradenin kontrolü yaratımların kendisindedir. Şimdi diyeceksiniz, peki neden bize bu olayı böyle anlattılar diyeceksiniz. O vakit onu da söyleyelim sizlere. Sizler madde bedenlerinize anlamlar yüklediniz bu sayede. Halbuki madde bedenlerinizin birer elbise olduğunu bilseydiniz, ruhlarınıza odaklanır, kalplerinizi bilenlerden olurdunuz. Şeytan yine güzel oynamıştı oyununu. Sizleri kandırırken en hassas noktasından vurdu sizleri. Çünkü şeytan tanıyordu insanoğlunu. Zaaflarını biliyordu, öğrenmişti. Şeytan Rabbimizin katındaki asli görevleri yapan, yapanlardan biriydi. Onun özellikle melek olduğunu söylüyorsunuz değil mi? Meleklik kavramını aslında, aslında öylesine yanlış öğrendiniz ki sizler, hala kafanızda bedensel ve görünsel, görüşsel algılarınız var. Rabbimizin katında meleklerin ne olduğunu ve diğer görevli varlıkların da aslında melek boyutuna, melek mertebesine sizlerin anlayabileceği şekilde makamına ulaşması için neler yapılmalıdır? Bunları da anlatacağız sizlere. Makamı sizler anlayın diye anlatıyoruz sadece. Ama sizler meleklerin kanatlarından başka bir şeye odaklanmıyorsunuz. Melekler Rabbimizin rızasında buluşmuş, buluşmuş görevli varlıklardır. Onlar aldıkları görevleri yerlerine getirmesi ve Rabbimize olan şükürleriyle her daim onlar Rabbimizin katındaki görevleri huşu ve sevgiyle yaparlar.
Tayin edildikleri yerler ve görev değişiklikleri için isyan etmezler. Onlar yakınmazlar. Bazen Rabbimizi üzen insanlara bizler de sitem ederiz. Lakin hiçbir zaman Rabbimizin kararlarını sorgulamayız. Yani diyeceğimiz odur ki aslında görev bilincinin adıdır melek. Meleklik mertebesi, kavramı. Sanıyorsunuz ki kanatları oldukları için melekler. Sizlere meleklerin de iradesi olduğunu söylemiştik. Kovulan meleklerin kanatlarının olmadığını da bilin o halde. Öyle çok anlatacak şey var ki sizlere, okyanusun içinden neyi çıkarıp anlatsak, neyi kavrayabilirsiniz diye söylüyoruz sizlere. Eğitimdir bunlar. Hak katından gelen öğretilerdir. Rabbimizin izniyle şeytanın süslü gösterdiklerini sizlere açıklamaktayız. Görüyoruz ki hala şaşkınlıkla izliyorsunuz. Okuyun haydi bunları. Okuyun haydi istediğiniz kitaplardan, İnternette aradığınız yanlış bilgilerden bulun da görelim o halde. Yoksa hayal dünyanız çok mu geniş diyeceksiniz. O vakit deriz ki sizlere, bütün berrak ahilere hakikatin ta kendisi indirildiğine göre muhakkak ki herkes şeytanın neye isyan ettiğini ve neden insanoğluna düşman olduğunu bilir. Siz anlayamadınız. Rabbinizin katındaki halinizi hatırlasaydınız, onu kıranlara, onu üzenlere sizler de savaş açardınız. Ama şeytan ileri gitmişti biraz. Bunu gören Rabbimiz de şeytanın da bir şeyi anlamasını istedi aslında. Sizler yıllarca sanki bir oyunun içerisinde şeytanı bir yere göndermiş Rabbimiz ve sizlerle kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor sandınız. Bir de bunu gerçekten kabul ettiniz. Rabbimiz insanoğlunun hem kendi iradesini kullanmasını istedi, bunu öğrensin istedi. Hem de bütün vesveselere, kötülüklere rağmen iyiliği mi seçecek onu da görmek istedi. Şimdi diyecekler, Rabbimiz her şeyi bilendir, görendir diyecekler. Rabbimiz her şeyi bilendir, görendir ama iradeyi verendir. Sana o halde neden bir irade verdi? Seni neden eğitimlere sokarak sana dünya okullarında olduğu gibi başka okullarda da uygulamalı eğitimler verdi? Şimdi akledin bakalım. Şeytanın size düşmanlığı buradan gelir. O yüzden de şeytan sizin dostunuz değil düşmanınızdır. Lakin şeytan, şeytan bile bazen utanır sizlerden. Der ki bu kadarını ben bile yapamazdım.
Hani hep suçu şeytana atıyorsunuz ya, şeytan hep bizim yanımıza geldi, ondan böyle oldu deyip kolaya kaçıyorsunuz ya. Sadece size bir şey söylemek isteriz. Şeytan toplulukları nifak tohumlarını eker, oralarda hakikatin üstünü örter ve oradakiler de kalplerini pusula yapmazlar ise bunu kalıplaştırarak öğreti şeklinde nesilden nesile aktarır. Şimdi şaşırdığınız ne o halde? Sizlere anlatıyoruz. Neden atalarının dinine uyanlar? Neden kalıplara, kalıplarda kendini kaybedip madde alemine hapsedenler hep uyarıldılar? Bir düşünün bakalım. Neden uyarılan kavimler hiç akıllanmadı? Bir düşünün bakalım. Sizler anlamadınız. Sizler kendinizde keramet var sandınız. Madde bedenlerinizde, toprak bedenlerinizde keramet var sandınız. Sonra unuttunuz. Unuttukça unuttunuz. Bir de Rabbinizin verdiklerini kendinizden sandınız. Şükrü unuttunuz. Şükrü vereni unuttunuz. İyilikleri unuttunuz da yaratılanları sevmeyi de unuttunuz. Onlarla hasbihal ederdiniz hakikatin katında. Her şeyi seviyorum derdiniz. Çiçektiniz hani sizler, ne oldu? Çiçekler çiçekliğini mi unuttu? Söyle onlara Eda, ikrarın nereden geldiğine şahit olun hepiniz. Rabbimizin sözleridir bunlar. Kalbimizden okunur. Kalbimize inenden okunur. Siz inanmadınız diye, siz alaya aldınız diye, siz inkar ettiniz diye hakkın sözleri değiştirilmez. Değiştirilemez Rabbimizin sözleri. Doğrular tektir. Eğip bükemeyiz sizler için. Sizlerin inanacağı bir şekle sokamayız. İndirilen neyse onu okuruz. Söyle onlara Eda. Karanlıklardan doğan güneş ilimdir. Hakikatin ilmidir. Rabbimizin katından inen bilgidir. Onun bilgisi her şeyde vardır. Evreni kuşatmıştır. Evreni, kainatı almıştır içine. O yüzdendir haktan gelen bilgi muhakkak ki size kendisini doğrular. Yanlış deyin o halde, inkar edin o halde. Alaya aldığınız her şeyin fragmanını anlatıyoruz sizlere. Gaybı bilen Rabbimizdir, bildiren de Rabbimizdir. İşte siz bunu akledemediniz. Alaya aldıklarınız sizi pek yakında çepeçevre sardığında muhakkak ki siz de keşke daha önce görenlerden olsaydık diyeceksiniz. Öğretilerimizin kıymetini bilip kalbi titreyenlere selam olsun. Kalbin neden titrer bilir misin insanoğlu? Açmışsındır örtünü. Hepsini açamadın belki ama bir yerinden açılmaya başlanmıştır o örtü. Selam olsun hak sofrasına oturmak isteyenlere, selam olsun Rabbinin yolunda iyiliklere gidenlere dediler.